Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak Antalya'da ulaşımla ilgili çalışmalarımızı her gün bir yenisini ekliyoruz ve tamamlıyoruz. Burası havaalanı yolu üzeri Cırnık Köprüsü diye bilinen yer. yirmi dört Nisan'da yapımına başladığımız elli sekiz fore kazık on sekiz metre derinliğinde çakılan ve şu anda üç şeritten beş şeride çıkardığımız e, bu alan e, son derece önemli. Özellikle sabah saatlerinde bir taraftan servislerin, bir tarafta havaalanı yolu olması dolayısıyla trafik sıkıntısı vardı. Hızla tamamladık ve e, yirmi beş milyon liraya mal olan bu yollarımız sevgili hemşehrilerime hayırlı olmasını diliyorum. Her sıkıntıyı sırasıyla aşmaya devam edeceğiz.